Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte farming maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bu bölümde arkadaşlar direksiyon setimizle birlikte oynayacağız. Özellikle sizlere bu bölümde oyunun direksiyon setiyle alakalı uyumunu göstermek istiyorum. Yani en azından bakalım direksiyon setimizle birlikte nasıl bir oynanış sunuyor bizlere. Hep beraber bu bölümde göreceğiz. Evet, şu an tırımızın içerisindeyiz arkadaşlar ve gayet de güzel bir oynanış sunduğunu söyleyebilirim. Ben sizlere sunmadan önce biraz denedim ve çok daha keyifli oluyor arkadaşlar. Yalnız tracker cihazımızı oyuna e, şey yapamadım, entegre edemedim. Gerçi oyunun kendisi desteklemiyor. Ancak harici programlarla birlikte e, destekleyebiliyoruz. Yani daha doğrusu oyuna entegre edebiliyoruz bu cihazı. Ancak biraz uğraşmamız lazım arkadaşlar. O yüzden e, şu an için olmayacak, ancak ilerleyen dönemlerde tabii ki e, tracker cihazını da oyuna dahil edeceğim. Abicim şimdi biz şurayı bir toparlayalım. En son kanola ekmiştik arkadaşlar. Hatta ben şöyle ineceğim. Bu arada abi <laughs> karakteri görüyorsunuz değil mi? Direksiyonla sağ sol yapabiliyoruz. Ancak tabii ki yürümesi biraz sıkıntı abi. Yani sağa ve sola gidiyor. Ancak kendi etrafında dönmüyor abi. Şimdi normalde şöyle yapabiliyoruz. Mesela L B tuşuna basarak farklı görevleri yapabiliyoruz. Yani e, makineyi farklı bir şekilde çalıştırabiliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle bir boşaltalım şurayı ve daha sonrasında da arkadaşlar direksiyon setimizle birlikte tarlamızı ufaktan hasat etmeye başlayalım. Evet, gayet güzel oldu ya. <laughs> Yani özellikle tracker cihazımızla oyuna entegre ettiğimiz zaman çok daha güzel olacak diye düşünüyorum. Abicim şimdi şöyle ben iç kameraya geçmek istiyorum. Şöyle sol taraftan bir dönelim kardeş. Abi yalnız var ya, gözümüzün önünü göremiyoruz ha. Evet, şimdi şöyle bir dönelim. Abi geri gel. Umarım sizlere direksiyonun çok fazla sesi gelmiyordur. Tamam mıyız kardeş? Şöyle yapalım. Evet abi. Saman yığını falan filan. İşçi kirala zart zurt. Abicim ben şimdi onu buradan yapacağım. Yani çok fazla e, şeyini de ayarlamadım. Abi toparlıyor muyuz? Tamam, gayet güzel. Yalnız ben o tırı oradan bir çekeyim ya. Evet, şöyle diğerlerine bir geçelim. Evet, Scania'da burada kalmış abi. En son bölümden hatırlayacağınız üzere. Tamam kardeş. Ver gazı. Evet, şöyle çekeceğim arkadaşlar. Tırımızı şuraya alabiliriz. Ve aynen abi. Tamam mıyız? Şimdi arkadaşlar diğer biçer dövere geçmek istiyorum.
Aynen abi. Ver gazı kardeş. İç görüntüyü alalım arkadaşlar. Ve <laughs> hasadımızı yapmaya başlayalım. Özellikle, e, bu bölümde sizlere farklı mod tanıtmayacağım. Biraz çalışacağız arkadaşlar. Artık, e, yeterince mod tanıttığımı düşünüyorum. Biraz çalışacağız. Gerçi tabii ki modlar bitmiş değil. Hani ilerleyen dönemlerde özellikle ormancılık modları yüklemeyi istiyorum arkadaşlar. Ancak, e, biraz çalışacağım. Yani oyunun normal bizlere verdiği görevleri de bitirmeye çalışacağım. Para kazanacağım ya daha doğrusu. Çünkü sürekli biz modlara para harcıyoruz. Bedava gelmiyor arkadaşlar bu modlar. O yüzden, e, biraz çalışacağım. E, ilerleyen zamanlarda arkadaşlar, e, Cem veya Sarp da bize katılacak. Onların bayağı yoğunlukları var ya. Özellikle bu oyun için, e, biraz sıkıntı oluyor. Hani, e, seri biraz aksıyor gibi. Ancak yapacak bir şey yok. Ben de hani tek çekmekten ziyade multi çekmeyi istiyorum. Ancak olmayınca abi olmuyor. Bu şekilde tek devam ediyoruz. Neyse abi şimdi şöyle yapalım. Abi gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Hadi bakalım. <laughs> Kanola ekmiştik arkadaşlar en son. Kanolamızı hasat edeceğiz. Güzel de bir olaya gireceğiz arkadaşlar. Evet şöyle direksiyonumuzu çevirelim. Abi çok iyi yalnız ya. Hop bir dakika teknici. Evet şöyle bir dön. Arkadaşlar güzel bir dönüş aldık. Abi şöyle bir solumuza bir bakalım. Şimdi geri gel. Ve şöyle bir olaya gir bakalım taklacı. Aynen. Çok iyi. Evet arkadaşlar. <laughs> Kanolamızı biçiyoruz. Gayet de güzel oluyor. Özellikle şu tracker sistemini ben ayarlayacağım. Kesinlikle söz veriyorum sizlere. Farklı bir program kurmamız lazım. Bu farklı programla ancak oyun tanıyabiliyor arkadaşlar. Onun haricinde maalesef, e, tracker cihazımı görmüyor. Özellikle sağa sola bakmak çok daha keyifli olacaktır diye düşünüyorum. Evet abi. Ver gazı kardeşim. Biraz da dışarıdan bakalım. Evet abicim. <laughs> Güzel. Evet, kanalımızı toparlıyoruz. Yalnız gerçi biz burayı ilaçlayacaktık ya. İlaçlama cihazımız da vardı. Neyse abi diğer tarafları ilaçlarız. Hazır bunlar çıkmış, toparlayalım arkadaşlar. Daha sonrasında da olaya gireriz. Abicim şöyle bir dönüş alacağım.
Evet abicim şöyle geri gel. Bir ara arkadaşlar e, bu farming için özel bir direksiyon seti e, prototipi oluşturduklarını duymuştum. E, sadece Farming Simulator için e, özel böyle işte vites kolları falan var ve traktör kullanımı için e, çok iyi görünüyor arkadaşlar. E, bilmiyorum tabii ki ne zaman çıkar ama e, çıkarsa böyle bir olay olursa kesinlikle alır oynarım arkadaşlar. <laughs> Kesinlikle yani. Yani sadece farming için e, dizayn edilen bir direksiyon sistemi arkadaşlar. Böyle işte joystickleri falan var böyle yan tarafta. Yani tam anlamıyla e, simüle edebiliyoruz. Nasıl olur abi? Muhteşem olur değil mi arkadaşlar? <laughs> Evet. Abicim şunu bir yapalım. Güzel bir şekilde olaya giriyoruz. Direksiyon setiyle de hiç fena değil yalnız ha. Hatta şu viteste neler yapabiliyoruz? Yok abi bir şey yapamıyoruz. Gerçi e, tuş atayabiliriz istersek. Evet. Şimdi şurayı da bir alalım abi. <laughs> Çok iyi ya. Yalnız abi biz bu direksiyon sistemiyle her türlü her oyunda şey yapacağız. Özellikle Project Cars'ta ben deneyeceğim. Tracker ayarlarını yapıyorum şu an. Project Cars'ı da e, serimize de devam edeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz yarış simülasyonu ve gayet de kaliteli. Abi bu tarla biraz yamuk yumuk değil mi? <laughs> Evet, ilginç. Evet abicim. Hasadımızı yapıyoruz. Sıkıntımız yok arkadaşlar. Yalnız abi şurayı ekmemişiz galiba. Hop bir dakika lan ne iş? Abi burada kesin şey kaldı ha. <laughs> Biçer döverin hareketinden anlamışsınızdır. Kesin bir şeyler kaldı abi orada. Evet şurası daha çıkmamış. Neyse biz çıkan kısımları alalım. yüzde otuz dokuz dolmuş arkadaşlar. Evet şöyle bir devam edelim. Kanolalar arkada birikiyor görüyorsunuz. Abi şöyle yapsak nasıl olur? Gayet güzel olur. Güzel bir şekilde çalışacağız. Birkaç bölüm e, oyunun gerektirdiği görevleri yapacağım arkadaşlar. Daha sonrasında da ormancılık moduyla olaya gireceğiz. Yani güzel bir ormancılık modu özellikle yüklemek istiyorum. Zaten yüklemiştik daha önce ama e, bir tane çok güzel bir mod buldum. Bunu sizlere göstermezsem çatlarım arkadaşlar. <laughs> Şimdi bunu bir kapatalım. Evet abi. Şöyle bir devam edelim bakalım.
Evet, burayı aldık. Yalnız diğer ekili taraflarda çıksın mı ya? Çıksın abi. Şöyle zamanı hızlandıralım ya. Abi <laughs> balya havada kalmış, görüyor musunuz? İlginç. Şimdi şuradan bir girişeceğim. Evet, şuraya kadar ekmiştik. Onları da toparlarız. Evet, çıkmaya başladı zaten, görüyorsunuz. Ve iç kısma doğru bir geçelim. Abi şuradan alacağım. Hop, bir dakika. Abicim bu balyalar harbi sıkıntı bize ya. Ben şu balyaları bir toparlayayım. Arka kısımda da kaldı arkadaşlar. Evet. İlerliyoruz. yüzde kırk sekiz. Bu arada mikrofonu biraz uzağa koydum ama umarım sizlere ses iyi geliyordur. Çünkü direksiyon setimin olduğu yere koyuyordum genelde, tam ön kısmıma. Ancak, e, direksiyon setim olduğu için biraz sıkıntı oldu. Bu kısmı aldım. Umarım sizlere ses güzel geliyordur arkadaşlar. Bu arada ben şöyle ışıkları neden yakmıyorum ya? Ver gazı kardeş. Evet, gece gündüz çalışıyoruz taklitçiler. Şimdi abicim yüzde elli dört. Aslında ben seni işçiye kitlesem nasıl olur? İşçi kiralı diyor. Evet, işçiye kiraladık arkadaşlar. Şöyle şeyleri bir değiştirelim. Bu arada onu da, e, direksiyondan yapabiliyorsunuz. Abi ben şunu alayım ya. Yalnız tracker'a alışmışım, tamam mı? Kafayı çevirince dönecek zannediyorum. Evet. Şöyle bir devam edelim. Bunu bırakacağız arkadaşlar. Gözünü seveyim, yapıştırsana ya. Evet. Hızlan kardeş. Abi şöyle ışığımızı yakalım mı? Aynen. Şimdi arkadaşlar. Şöyle ben özellikle şunları bir boşaltmak istiyorum ya. Biliyorsunuz, eee, şeye boşaltıyorduk. Arka kısımda yerimiz vardı. Onları da yem yapacağız. Abi bir içeride ver bak, yine takılmış orada. Gözünü seveyim ya. Bu bölümde o ağacı kesebilecek miyim acaba? Bir önceki bölümde bug'a girmişti. Neyse abi sen takıl orada, ben geliyorum. Evet, şöyle bir dönelim. Takıl abi sen orada. Kafana göre takıl. Şimdi abicim.
Şöyle bir dönelim. Bunları bırakacağız. Abi bu traktör de çok yavaş gidiyor. Gözünü seveyim. Şöyle hızlı bir traktör modu yükleyeyim ben ya. Tamam eski püskü dedik. Hani böyle nostalji yapıyoruz ama yok abi bize gelmiyor. İşimizi hızlı bitirmemiz lazım. Evet, Audi'mizde şekil arkadaşlar, görüyorsunuz sağ tarafta. <laughs> Şimdi abicim. Evet, biz nereye boşaltıyorduk bunları ya? Şöyle bir bakayım. Evet, burada bizim römorkumuz var. Evet, silaj bölgesi. Şu arka kısımdaydı değil mi? Işığı değiştir falan filan abi. Şuradan ne yapabiliyoruz? Hmm, evet, balyaları boşaltabiliyoruz arkadaşlar direksiyon üzerinden. Şimdi geldik mi? <laughs> Yalnız abi tam çiftçi olduk ha. Direkt böyle direksiyonla kullanmak daha zevkli. Evet, şöyle bir geçeceğim. Tamam mıyız kardeşim? Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağım. Abi şuradan ayarlayayım. Hop, devrildi mi taklacı? Dur ulan. <laughs> Dur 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 dur. Abi şöyle gel, şöyle gel. Tamam. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Evet abicim tersimize geldi. Gözünü seveyim ya. Neyse ya, sen buraya boşalt kardeş. Evet, şuradan ne yapabiliyoruz abi? Balyaları boşalt diyoruz. Abicim bir saniye. Evet, ver gaza. Evet, çimlerimizi bırakacağız <laughs> arkadaşlar. Tamam mı? Ne diyor? Boşaltmayı kes. Balyaları buraya boşalt. Tamam. Çok güzel. Abi bırak. Gözünü seveyim bak, bırak. Bırak lan. Taklaya geldi abi. Neyse ya, sıkıntı yok. <laughs> Şeyle alırız ya onları arkadaşlar. Ee, siz söyleyin. Bu forkliftler var ya, onlarla alabiliriz. Şimdi sen ne yapıyorsun kardeş burada? Necisin sen? Evet, bu eleman burayı ekiyormuş. Yalnız burada taklaya gelmiş. Abicim şunları bir toparlamamız lazım bizim ya.
Kesinlikle toparlamamız lazım arkadaşlar. Hatta ben şöyle yapsam nasıl olur? Ursus'u alayım ya. Aynen, Ursus'u alayım abi. Şimdi şöyle gaza basalım ve yürüyelim. <laughs> Evet, tamam mıyız? Abi ben Ursus'u alacağım. Hiç öteki eski traktörle uğraşamayacağım. Şöyle iç görüntüsünü alalım. Ursus'la ilerleyelim bakalım abi. Şöyle biraz direksiyon olayını da ayarladık mı? Sıkıntı yok. İneklerimizi almıştık en son. Hemen bir bakacağım. Evet, ineklerimiz burada arkadaşlar. Bizim bunları yem yapmamız lazım. Kesinlikle. Evet, devam et abi. Şöyle bir girişelim. Evet abi, güzel. <laughs> Abicim şimdi Ursus'u kaptık. Ben şu cihazı alayım, tamam mı arkadaşlar? Öyle böyle eski traktörle olacak iş değil o. Aynen. Şimdi şöyle bir devam edelim. Buradan şunu ben bir bırakacağım. Sen bir uza kardeş ya. Aynen, sen bir bekle orada. Diğer traktörümüze geçelim abicim. Şunu bir alalım. Abicim yapıştır. Evet. Gel geri, gel geri, gel geri. Abicim biraz ileri. Hatta ben içeriden kullanayım ya. Niye dışarıdan kullanıyorum ki? Şöyle yaparsak. Aynen abicim. Tekrar devam ediyoruz. Şu an e, az önce bir hata verdi arkadaşlar. Windows ilginç bir şekilde hata verdi. O yüzden biraz sıkıntıya girdik. E, yayını kesmek zorunda kaldım. Evet, şimdi abicim şöyle bir bakalım tekrardan. Bu arada ben e, balya cihazını arka tarafa taktım, ilerliyorum abi. <laughs> Yalnız var ya, bu şekilde e, kullanmak çok güzel ya. Abi bak, e, kolumu yaslıyorum abicim koltuğa, tamam mı? Böyle devam ediyorum. Nasıl? Hop, taklaya gelecek. Oğlum görmüyor musun lan taklacı? Abi bu elemanlar hiç durmuyor. Gözünü seveyim ya. Bu arada bizim kayıt da taklaya geldi. Neyse, ben onu video harici tekrar yapacağım. Sadece burayı e, şey yapmıştık. Hatırlayacağınız üzere. E, pardon, şu sol <laughs> tarafı e, hasat etmiştik arkadaşlar. E, bir anda böyle Windows hata verip kapanınca e, tabii kayıt almadığımız için taklaya geldi. Neyse, burayı ben alacağım arkadaşlar video harici. Bir sonraki bölümde e, tam olarak kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi şöyle bir ilerleyelim bakalım. Hatta ben toplamadan önce gayet de güzel olacak. E, direkt olaya gireyim abi. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım.
Abi çalışıyor mu bu? Çalışma konumu falan filan abicim şimdi. Şöyle yapalım. Aynen sen tabloyu indir kardeş. Şimdi arkadaşlar bir saniye abi sen çalış. Şöyle iç kısma geçelim. Ve şunları bir toparlayalım değil mi arkadaşlar ya? Evet şimdi şunu bir al. Aynen alıyor musun? Tamam çok güzel. Aynadan kontrol edelim. Arkadaşlar. <laughs> Güzel güzel. Hiç fena değil. Evet. Farklı bir farming deneyimi. Evet bunu da aldık. Şunu da alalım arkadaşlar. Bu burada taklaya gelmiş. Evet abi alabiliyor muyuz? Çok güzel almışız. Abicim başka var mı? Şu arada bir tane vardı değil mi arkadaşlar? Biz biçer döver yaparken takılmıştı. Neyse şu çevredekileri bir toparlayalım. Evet şunun ekim cihazını bir bitirelim ya. Bir saniye. Abicim sen bir in tamam mı? Şöyle yapacağım. Sen geri gel. Aynen geri gel kardeş. Tamam çok güzel. Evet bu arada gazla da ilerleyebiliyoruz. <laughs> Biraz ilginç olmuş. Evet şimdi. Abicim. Şunu bir alalım. Geri gel kardeş. Şunu da bir alacağım. Abi yapıştır. Çok güzel. Bu arada direksiyon sesi umarım sizleri rahatsız etmiyordur. Biraz çünkü mikrofonun bayağı bir yanında arkadaşlar. Gerçi bu şekilde tadımlık oynadım. Sonraki bölümlerde muhtemelen klavye mouse'a döneriz. Gerçi yazın arkadaşlar ya. Direksiyondan mı oynayalım? Klavye ve mouse sistemiyle mi oynayalım? Ya bunu yazarsanız ben sonraki bölümleri ona göre çekeceğim. Ee, tamamıyla sizin isteğinize göre değişecek. Evet şunu da alalım. Evet e, ne yapalım arkadaşlar? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Güzel bir şekilde çalıştık. Fena olmadı. Ben video harici tekrar kanolayı hasat edeceğim. Yani tam anlamıyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde bakalım başımıza ne gibi takla durumları gelecek. Hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.